Güzel bir park yürüyüşünden herkese merhaba. Fadimem hızlı çekme dedi. O yüzden hızlı çekmeyeceğim. Çok güzel bir yürüyüş parkı burası. Burada kocaman bir köpek var. Kaçtım ondan. Korkuyorum köpeklerden. Sabah işe giderken çok kovaladılar beni. Selam olsun Fadime'me. Selam olsun beni izleyen herkese. Vallahi köpek gidiyor. Ben hala korkuyorum ondan. Yazın burası akıyor. Şöyle güzel bir park. Şöyle yürüyüş parkı. Çok güzel evler var. Oturduğumuz yer. Karşılıklı. Tertemiz de. Umarım herkes böyle temiz kullanır her yere. Hava da çok güzel. Tam yürüyüş havası. Sizlere de sağlık ve şifa diliyorum. Şimdi yirmi dakikalık bir video olsun diyor Gökay. Ben de yirmi dakikaya tamamlayacağım ve direkt atacağım bunu. Çünkü artık telefonum doldu. Video yaparken bile zorlanıyorum. Patlayacak diye ödüm kopuyor. Huzur. Huzur dolu bir paylaşım olsun. Hızlandırınca videoları haliyle ister istemez videolar hızlanınca renklerde, şekillerde de kayma olabiliyor. Ben de insanları sıkmak istemiyorum ama canlı yerine böyle ilk gösterim açmak istiyorum. Şöyle hava da çok güzel. Sonbahar, yarı sonbahar, yarı kış bir havası var. Orada Türk bayrağımız var. Bu yemişleri çok seviyorum ben. Bunlar her yerde değişik değişik var biliyorsunuz. Bunlardan yılbaşı süsü falan yapılabiliyor.
Kuruduğu zaman çok güzel kalıyorlar şeylerin içerisinde, vazoların içerisinde kapı süsü yapabilirsiniz. Hatta geçen gün Migros'ta gördüm. Paketlemişler. Çiçek gibi. Çiçek paketi yapmışlar. yetmiş liraydı vallahi. Uzun uzun sapları vardı. Bunların sapları biraz, evet, uzun. Bunlar kırmızı türleri. Bazılarının turuncusu da var biliyorsunuz. Yemiş ama bu ondan değil. Bu farklı bir yemiş. Şu çok güzel. Rabbimin güzellikleri bitmez. Biz dışarıya çıkmaya korkarken o yaza ayrı, kışa ayrı sebze, meyve, çiçek üretmiş. Ve en son geçen gün bir tane e, bu şeylerden, hocalardan konuşuyordu. Şey hocalardan, e, fitoterapi hocaları falan var ya, Ender Saraçoğlu gibi, İbrahim Saraçoğlu gibi, aynı zamanda böyle hani böyle doğal bitkiler yapanlardan birisi, doğal bitkilerin şifalarından bahseden birisi. Her meyveyi, her sebzeyi niye bir senelik yaratmış? Hani biz evimizde son kullanma tarihi geçen ürünleri atıyoruz ya, atmıyoruz ya, biriktiriyoruz ya. Allah niye her sene aynı ürünü yıllarca kullanın dememiş de ilkbaharda, sonbaharda çeşit çeşit çıkarmış, her sene yenisini çıkartıyor dedi. O kadar hoşuma gitti ki gerçekten ilkbahara, sonbahara ayrı güzellikleri var. Sonbaharı çok severim ben, sonbahar çocuğuyum. Şöyle elimin içinde resmini çekmek istedim ama tek elimle çekemedim. Kapak olsun istedim buna. Çok güzel. Binlerce şükürler olsun. Biraz yaklaşıp uzaklaşınca da hemen dengesi bozuluyor. Beni her nereden izliyorsanız herkese selam olsun. Türkiye'min dört bir yanına, yurt dışından izleyenlere, Azerbaycan'a, herkese ayrı ayrı selamlar diliyorum. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara borcunu ödeme kolaylığı var. Eş isteyene eş, aş isteyene iş. Bakar mısınız? Üzüm salkımı gibi. Çocuk isteyene çocuk, dua isteyene dua, şifa isteyene şifa versin Rabbim. Bugün de günlerden cuma benim çektiğimde gönlünüzden ne geçiyorsa bütün dualarınız kabul olsun. Sabah bir Osman hocamızı dinledim.
Duaların fazileti, hikmeti var mıdır diye. Bazıları işte hocam benim neden dualarım kabul olmuyor? Allah her kabul olmayan bir dua için cennette bir ağaç dikermiş. Bunu biliyordum zaten. Gerçekten çok güzel. Ve bir de sesimi duyan var mı dediği zaman bizi duyan Allah'tır. Duyan tek kişi Allah'tır diye bir çok güzel cümle kullandı. Sesimizi tabii ki duyan var ve duaların faziletine inanıyoruz dedi. Gerçekten duaların faziletine inanıyorum. Yeter ki istemesini bilelim. Yeter ki tövbe etmesini bilelim. Allah çok büyüktür. Ne yaparsak yapalım bizi affeder. Ama her seferinde de yapmayacağım deyip yapan kullarından değil de yapıp da hatalarımızı anlayıp tövbe eden kullarından eylesin Rabbim inşallah. Tekrar tekrar yapmamayı nasip etsin. Çocuklarımıza da aynı şekilde hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler versin. Herkesin çocuğunu korusun, benim çocuklarımı da korusun Rabbim inşallah. Herkesin çocuğunu, herkesin eşini, kendini şeytana uydurmasın. Beni de şeytana uydurmasın. İzleyenleri de şeytana uydurmasın. Şeytan öldüğümüz güne kadar, son nefesimize kadar bizi yoldan çıkarmak için elinden gelen çabayı gösterecektir. Rabbim şeytan sözüne uydurmasın, doğru yolundan ayırmasın. Bugün cuma olduğu için böyle dualı bir program olsun istedim. Huzur dolu da bir ortam. İşlerimizi kolaylaştırsın. Hastaların hastalıklarını kolaylaştırsın. Çabuk iyileşsinler, kolaylaştırsın anlamında. Mehmet Ustam'ın eşine acil şifalar diliyorum. Yemek Dünyama acil şifalar diliyorum. Hazan Yeli'nin ablasına ve annesine acil şifalar diliyorum. Bütün şifa bekleyenlere, şu anda aklıma gelmedi. Şifa bekleyen herkese Rabbim şifalar versin diliyorum. İçinde bana da, benim çocuklarıma da şifalar versin. Dert verip derman aratmasın kimseyi Rabbim. Burada da biraz hızar sesi geliyor ama hızar makinesi var.
Olsun, doğal bir video olacak ya. Amin. İnşallah demeyi her duamızın sonunda inşallah demeyi de unutmayalım. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz'e bir ayet inşallah demediği için gelmemişti. Yanlışım varsa düzeltin. Yanlış bir şey söylemek istemem. İnmemişti o ayet. İnşallah kelimesini mutlaka kullanmalıyız. Nasıl maşallah güzel bir şey gördüğümüz zaman maşallah diyorsak, bir şey istediğimiz zaman da inşallah dememiz lazım. Ay, bu ses kötü oldu ya. Kötü oldu ses. Ne güzel ses. Huzur doluydu. Şöyle. Her sesi bir huzur böler derler ya. O zaman ezan sesi geldi. İkindi ezanı okunuyor. Azizellah Celle Şallah Akbersin Muhammeden Resulallah. Allah dualarımızı kabul etsin. Sizi ezan sesiyle baş başa bırakayım. Ezanda, ezan okunurken, yağmur yağarken ve iki sela arasındaki dualar kabul olur biliyorsunuz. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Gönlünüzden geçen dualarınızı kabul etsin inşallah. Ankara'dan selam gönderiyorum hepinize. Çocuklar böyle ses.
Hmm, çimleri biçiyor. Çimleri biçiyormuş onun sesi. Neyse biraz uzaklaşayım ezan varken. Çimleri biçiyor amcalar. Ha, yaprakları süpürüyor. Çimleri biçmiyormuş. Yaprakları savuruyor. İlk defa gördüm. Teknoloji ne kadar ilerledi. Aziz Allah, Cennet inşallah versin, Muhammeden Resulallah. Ezan duasını bilmeyenler salli barik duasını okuyabilirlermiş.
Neyse biraz uzaklaştım oradan. Şöyle. Burada çok güzel bir çocuk parkı var. Tabii hafta içi olduğu için boş. Güzel de yapmışlar. İnsanın çocuk olası geliyor. Burada bir tiyatromuz var. Burada bir çeşme var. Çeşmeyi sökmüşler. Çünkü biliyorsunuz susuzluk kapıda. Burada yine bu güzel. Bakın bu da bir değişiği. Gördünüz mü? Biraz önce dediklerim buydu. Çok güzel çam ağaçları. Güzel bir çeşme. Allah'ım susuzlukla sınav etmesin inşallah. Çok güzel. Şöyle bir çeşme. Yapanlara Allah razı olsun. Şuradan şöyle çeksek bir tane. Şöyle güzel bir çeşme. Biraz şöyle dursun bakalım. yirmi dakikaya tamamlayalım. yirmi dakika sonra gidelim. Her nerede yaşıyor ve yarat yaşatılıyorsanız.
Halıç meyvesine benziyor bunlar. Yeniyor da bunlar. Kırmızı olmayan turuncular yeniyor da. Çok güzel ekşi bir tadı var. Ben çok seviyorum bunları. yirmi dakikaya tamamlayayım ben bunu. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için, destekleriniz için. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın diyorum. Sokak Canlarına ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tam destek verene tam destek veriyorum. Uzun videolar ilk gösterim amaçlı, canlı amaçlı, canlı yerine geçen videolar. Yoksa kimseyi sıkmak istemem. Tariflerimi elimden geldiği kadar kısa tutuyorum. Fazla ayrıntıya girmiyorum. O yüzden affınıza sığınıyorum. Uzun videolarımda hakkınızı helal ediniz lütfen. Ama eğer benim yirmi dakikalık videomu izlediyseniz bundan emin olabilirsiniz. Ben de sizin yirmi dakika videonuzu izleyeceğim. Videolarım birer dakika demeyin. Ben yirmi dakikaya doldurup izleyeceğim ve gelmediğim zaman da mutlaka izlemediğim videolarınızı izliyorum. Lütfen sizden de aynı özveriyi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.